Londra'dan selamlar YouTube kanalı takipçilerim. Evet, geleli bugün üçüncü günüm. İlk gün full toplantılarla geçti, görüşmelerimle geçti. İkinci gün ise bayrağımı elime aldım ve e, tek tek e, Tower Bridge, Big Ben, e, British Museum'da güzel güzel resimler çektirdim. Çünkü deneme sözümü tutmalıydım. Çok güzel, şu anda çok sessiz, güzel, sessiz bir sokağındayım Londra'da. E, kaldığım yer Hyde Park'a çok yakın. Burası da Hyde Park'a çok yakın olan Notting Hill'den e, Portobello diye geçmekte. Umarım yanlış söylememişimdir. E, gayet güzel. Hatta bakın şu an yan tarafta çıkan manzara da çok güzel. E, Londra gerçekten çok böyle e, tarihi eserleriyle, sakinliğiyle, ben doğallığıyla gayet güzel. E tabii yemek konusunda geldiğim <laughs> günden beri sıkıntı çektim. Gerçekten çok açım ve hiçbir şekilde yediğim hiçbir şeyin e, tadı yok. Yağlar çok kötü. O yüzden gerçekten e, evimdeki yemekleri çok özledim. Öncelikle onu söylemeliyim. Zaten sürekli annem, babam, herkes görüntülü arıyor. Görüntülü konuşuyoruz sık sık. E, toplantılarımı bitirip hemen salı günü akşam uçağım tekrardan dönüyor olacağım. E, yurt dışları güzel olabilir ama ben gerçekten çok yani inanılmaz bir köy düşkün, inanılmaz bir aile düşkün. Yani düşkün demeyelim, çok seviyorum. Yani imkanım ve imkanlarım el veriyorsa onların yanından ayrılmak istemiyorum. Onlarla çok mutluyum. Ee, yani ama güzel Londra yapısıyla, güzelle, gerçekten sakinliğiyle. Mesela şu an bakın kaç dakikadır bu videoyu çekiyorum ve hiçbir araba geçmedi. Çok sakin. Ancak dediğim gibi bu tamamen kişisel bir tercih. Nerede yaşamak istediğinizle ilgili. Ama bayrağımı, vatanımı, milletimi çok seviyorum. Ama genel anlamda gelecek olanlar muhakkak e, şehri gezmek isteyenler City Meter indirsinler. City Meter'le her yeri gezebilirler. E, Hyde Park'a çok yakın kalmak, otel tutmak çok mantıklı. Çünkü her yere yakın. E, metrolar da oldukça kolaymış. Ben gene biz, ben genelde özel özel araç kullandım ama onlar da çok kolaymış. Öyle güzel bir şehir ama hırsızlık çokmuş. Dikkat edin, beni sık sık uyardılar. Ee, şu an mesela kimsenin olmadığı yerde bu videoyu çekiyorum. Yoksa şehrin göbeğinde inanın böyle video çekmek çok büyük cesaret ister. Çünkü çok fazla hırsızlık olayları var. Öyle e, böyle e, güzel lüks lüks araçlar çok normal <laughs> onlar için. Öyle güzel, e, beğendim genel anlamlarıyla ama tabii ki de köyümü, yerimi, yurdum benim için çok daha kıymetli ve güzel. Herkes nerede mutluysa orada olabilir. Ben ailemden, köyümden ve çok mutluyum. E, toplantılarım için geldiğim London'dan yaklaşık e, iki gün sonra dönmekteyim, evimde olacağım. Ama gelecek olanlar yanına muhakkak fındık, muhakkak Vakumlu getirin. Biraz kekeledim. Vakumlatın, yoksa vakumlu olmayınca havalimanı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer getirirseniz. Bence bol bol yiyin. Ben elma yedim bugün mesela. Sabah da hiçbir şey yemedim. Çünkü gerçekten kahvaltı yiyecek hiçbir şey yok. Ee, yani hiçbir şey lezzetli değil ve gerçekten böyle bir kokusu var. Beni çok rahatsız etti açıkçası. Ben hisse, yani kokuya hiç gelemem. Mesela en çok neye gelemez derseniz Hatice kokuya gelemez. Koku asla sevmem. O yüzden koku beni bugün çok rahatsız etti. Yani geldiğim günden beri böyle büyük bir koku var maalesef. Zaten herkes de bundan şikayetçi. Yani koku olduğundan şikayetçi. Şimdi şurada güzel bir resim çekelim bu arada. Şöyle duruyorum. Kızların resim sevdası. Ben çok sevdalı değilim ama yine de tabii kızız ya. Ve Londra deyince de aklına insanın ilk gelenlerden biri de telefon. Her yerde böyle kırmızı kırmızı bulabiliyorsunuz. Resim çekilebiliyorsunuz. Ben çok güzel. Direkt Londra'yı temsil ediyor. Şöyle bence ki çok güzel ve anlamlı. Şu an Hyde Park'a giriyorum. Benim kaldığım otel Hyde Park'a çok yakındı. Ee, yani birebir bakın şu an mesela arkası otelin. Direkt Hyde Park'a girdim şu an. Hyde Park'ta bol bol sincaplar var. Kuşlar var. Nasip diyoruz ya, benim nasip orada işte. <laughs> Sincaplar var. Sincapları da besleyebiliyorsunuz aynı zamanda. Böyle çok güzel yani. Gerçekten oksijen o kadar bol ki muhakkak Londra'ya gelirseniz Hyde Park'a muhakkak gelin. Çünkü inanılmaz güzel bir oksijen var. Hava çok tertemiz ve etraf yemyeşil. Yani o kadar muazzam yapılmış. Ee, çekeceğim size burayı, gezmek istiyorum özellikle. Gerçekten muazzam ve çok güzel. Ee, bence öncelikle Big Ben'e gidin. Ee, daha sonra Tower Bridge, daha sonra National Gallery ya da British Museum olabilir. Daha sonra e, ne olabilir hemen söyleyeyim. Ee, mesela Hyde Park'a kesin gelin. Hyde Park yani mükemmel ve çok güzel. Burada voleybol oynuyorlar. Ben de voleybol oynamayı çok severim. Bu arada. Gayet çok güzel. Yani tam bir park ve çok güzel bir park. Gerçekten. Annemleri babamları çok özledim. Onlarla görüntülü konuşuyoruz. Ama gerçekten bakın şöyle insanlara. Ağaçlar ne kadar uzun yıllık.
Çok güzel bir yer. Yani muhakkak bilirseniz buraya gelin. Ben şimdi şuraya doğru oturacağım. Ama yani şehrin ortasında böyle nefes alınabilecek bir yer bence gerçekten muazzam düşünülmüş. Çok güzel. Benim artık gezmekten gerçekten ayaklarım böyle o kadar çok acıyor ki sırf gezmekten. Gerçekten ama bir şehri en güzel gezmenin yolu gezmek. Ben o yüzden bile bile gezmeyi tercih ettim. Gayet her şey yolunda ve güzel. Birileri kavga ediyor sanırım. Ama böyle bir güzel yani çok güzel bir yer. Hyde Park. Gerçekten güzel bir yer. Muhakkak Hyde Park kaydedin. Böyle inanılmaz güzel. Hatta bisikletle ortalama kırk dakikada tur atabiliyormuşsun. Bence yürüyerek net bir saat, iki saatiniz gider. Çok güzel kuğular var. Aman dikkat edin, onlar çok kıymetliymiş. <laughs> Çok önemli, cezaları çok büyükmüş. Zaten İngiltere'de çocuk, kadın ve hayvan affı yok gibi bir şey. Çok güzel. Işık da güzel. Kuşlar burada. Şimdi otelime doğru geçiyorum. Bakın ne kadar yakın olduğunu göreceksiniz. Kırmızı otobüslerden bol bol göreceksiniz. Onlar gerçekten böyle tam London hissettiriyor. Ve karşıdan karşıya ne olursa olsun inanın hiç araba bile olmasın geçmiyorlar ve bekliyorlar. <laughs> Tek geçen ben oluyorum gene. Biz alışmışız Türkiye'de. Bakın otelime yaklaşıyoruz ve otelimin konumu çok güzel. O. Sorry. Otelim tam bir İngiliz oteliydi. O yüzden İngiliz çayını içtim. Güzel ama bizim Türk çayı her türlü geçer. Türk kahvemizi çok aradım. Fındık çok severim, onu çok aradım. Bulamadım. Toplantılarımı yarın bitirip bir an önce Manisa'ya dönmenin vakti geldi.
Bakın otelime geliyoruz. Burada havalimanında biz Stanley'e indik. Ee, Stanley'den e, bu arada ben bir kız arkadaşımla geldim. Toplantılarım için o da gezmek istedi. Birlikte geldik. Ama toplantılarım devam ediyor. Ee, Stanley, bakın otelin manzarası. Bu sokak. Çok güvenli bir sokakmış. Size tercih edebilirsiniz. Ee, şey, Stanley'e indik. Stanley'den de burası Uber'le geldik. Biz ortalama böyle bir seksen sterlin falan ödedik. Toplu taşıma kullanmadık. Ama kullananlar da çokmuş. Otelime gidiyorum. Otelimi göstereceğim sizlere. Güzel. Normal. Normal otel. Böyle bir yer. London'da National Gallery'den herkese merhabalar. Bugün e, sadece müze gezme, e, Londra'daki National Gallery ve British Museum, e, bir de katedralin, Paul's Katedral'in içini gezmek için açıkçası ayırdım. Hatta şu an güvenlikler de bana yardımcı oldu. Güvenliğini oraya bıraktım. Elimde çantam vardı mikrofonları takmak için. Gerçekten çok güzel. Yani böyle görülmesi gereken National Gallery. <laughs> British Museum de aynı şekilde. Gerçekten çok beğendim. Yani gerçekten hayran bıraktırıcı. Şöyle her odayı göstermek istiyorum. Londra gerçekten bana sorarsanız Londra yeşilliğiyle, yeşillikleriyle, parklarıyla, yani öyle ki kraliyet ailesi şehrin ortasında o kocaman parkları yapmak gerçekten yani bir mükemmel bir şey ve o parka sahip olabilmek şehrin ortasında yine mükemmel bir his. Bütün yürüdüğünüz yollar hep böyle, hep yeşillikte yürüyorsunuz. Yani düşünün, hep yeşillikte yürüyorsun. Hep böyle bir doğa. Onlarla yürüyorsun. Bence bu çok çok güzel, çok büyük bir e, olanak. Yürüdüğünüz yollar hep yeşillik. Burada National Gallery'de de odaları farklı farklı renk yapmışlar. E, çok güzel. Yeşil, kırmızı ve bordo ağırlıklı. Ben bordo rengi çok beğendim. Her odanın tabii ayrı bir anlamı var. Şöyle bakın. Görüyor musunuz?
Benim geldiğim dönemde Londra en sıcak günlerini yaşamış. Herkes şey diyor yani Londra hiç yağmursuz ve en sıcak günleri, en güzel günlerine denk geldi. E, şurada da çok sevdiğimiz bir renk var. Benim en sevdiğim renk neydi? Mavi, turkuaz. Bakın turkuaz renk. <laughs> Turkuaz renk ne güzel değil mi? Ama bordo bence çok güzel bir anlam katmış. Mor da çok güzel.